Bence mantıklı. Yani çocuklar için daha mantıklı. Çünkü çok sıkılıyorlar otobüslerde. Hani birden frene basılması halinde falan. Hani öne geri aileler çoğu zaman zapt edemiyor çocuklarını. Bence puset mantıklı. Evet, bizlerin de takması gerekiyor aslında. Örnek olmamız gerekiyor. Bence iyi bir karar olmuş. Güzel bir karar.
Peki bu karardan sonra otobüslere bindiğinizde buna dikkat edecek misiniz?
Tabii ki ederim. Yani öyle bir karar varsa sorarım yani yoksa.
Biz bağlıyoruz, yolcuları da ikaz ediyoruz. İsteyen bağlanır, isteyen bağlanmaz yani. Genelde bağlanıyor yani. Vallahi uygulansa çok güzel olur. Yani çocuk uygulaması olursa, koltuk keserse çok güzel olur daha doğrusu. Kucağına alır, kucağına alıyor yahut da yerde yatırıyor. Yani biz de rahatsız oluyoruz, yolcular da rahatsız oluyor. Yani böyle bir şey olursa çok güzel olur yani.
Gayet mantıklı. Ben zaten trafikte çok tedirgin olan bir insanım. Geçen hafta da bir trafik kazası atlattığımdan dolayı bence gayet mantıklı bir karar olmuş ya.
Sen kendi yolcuna bak.
Bunların arabası nereye? Bunların arabası nereye koyuyor? Bunların arabası. Ne yolcusu?